Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ikinci videom, o yüzden çok mutluyum. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Şimdi bugün sizlerle bu videoda Ömer Seyfettin'in kitaplarına bakacağız sevgili arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Bu Yüz Akı arkadaşlar. Ömer Seyfettin'in birinci kitabı. Hemen size içindeki hikayeleri okuyayım. Yüz Akı'nın içinde Yüz Akı, Apandisit, Yalnız Efe, Tuhaf Bir Zulüm, Elim Sağma, Kıskançlık, Herkesin İçtiği Su, Dama Taşları, Tam Bir Görüş adında toplam 9 tane hikaye var arkadaşlar. Arkasında da diyet hikayesi var. Hemen bunun içindeki hikayeleri de bakalım. Diyet, Keramet, Kütük, Kesik Bıyık, Lokanta Esrarı, Pireler, Teke Tek ve Teselli adında toplam 8 tane hikaye bulunuyor. Diyet ve Yüz Akı'nda ikisinin birinde 9, birinde de 8 tane hikaye var. Yani bu bir tüm olursa bu kitap toplamda 17 tane hikaye var diyebiliriz. Hemen bunu bırakıyorum ve Falaka'yı alıyorum elime. Falaka da çok güzel bir kitap. Hemen içindeki hikayeleri de bakalım. İçindeki hikayeler Falaka, Namus, Bir Çocuk Aleko, Kaç Yerinden, Kızın Ayağı, Ant, Korkunç Bir Ceza adlı toplamda 7 tane hikaye bulunuyor. Arkasındaki hikaye ise Perili Köşk arkadaşlar. Hadi gelin Perili Köşk'ün içindeki hikayeleri de bakalım. Perili Köşk, Debe, Hafiften Bir Seda, Mehma Emken, Nasıl Kurtarmış, Muhteri, Rütbe ve İlk Cinayet adında toplam burada da 8 tane hikaye var arkadaşlar. 7 burada Falaka'da ve Perili Köşk'te toplam 8 tane hikaye olarak toplam 15 tane hikaye de bu kitapta var. Sevgili arkadaşlar, diğer bir hikayemiz ise Pembe İncili Kaftan. Hemen içindeki hikayelere bakalım. Pembe İncili Kaftan, Yuf borusu seni bekliyor. Rüşvet, makarat, çirkinliğin esrarı, topuz, Forsa adlı toplam 7 tane hikaye de Perili Köşk'te mevcut sevgili arkadaşlar. Arkasında Beyaz Lale var. Hadi gelin Beyaz Lale'ye de bakalım. Beyaz Lale'nin içinde Beyaz Lale, Muayene, Mermer Tezgah, Hürriyet Bayrakları, Temiz Bir Havlu Uğruna toplamda 5 tane hikaye de Beyaz Lale'de mevcut. Beyaz Lale ve Pembe İncili Kaftan'da toplamda 12 tane hikaye mevcut sevgili arkadaşlar. Hemen bunu bırakıyorum ve yerine ilk namaz alıyorum.
İlk namazın içindeki hikayelere bakalım. İlk namaz, makul bir dönüş arkadaşlar. Von Sarıştay'ın karısı, Von Sarıdiştay'ın oğlu, Yüksek Ökçeler, birbiri üstüne acıklı bir hikaye, Foya, hastanın istediği bir ziyafet adında toplamda 10 tane hikaye ilk namazda var. Arkasında bomba hikayesi var. Hadi gelin içindeki hikayelere de bakalım. Bomba, Hürriyet Gecesi, Niçin Zengin Olmamış, Çanakkale'den sonra Memlekete Mektup, Müjde, İffet adında da 7 tane kitap var. Arkada 10, burada da 7, toplamda 17 tane hikaye de bu kitabımızda var sevgili arkadaşlar. Sonraki hikayemiz ise Kaşığı. İçindeki hikayelere bakalım. Kaşığı, Büyücü, Zeytin Ekmek, Acaba Ne idi? Vire, At adında toplamda 6 tane hikaye de Kaşığı'da var. Arkasında ilk düşen ak var. İçindeki hikayelere bakalım. İlk düşen ak, Tost, Terakki, 1/2, Miras, Bir Hayır, Şefkatle İman, Cesaret, Türkçe Reçete adında toplam 8 tane hikayede ilk düşen akta. Burada 9 tane, arkasında da 7 tane etti. Toplamda 15 tane. Yok pardon, 16 tane. Sonraki hikayemiz Kurumuş Ağaçlar. İçindeki hikayelere bakalım. Kurumuş Ağaçlar, Binecek Şey, Gayrimeşru, Aşk Dalgası, 3 Nasihat, Düşünme Zamanı olarak toplam 6 tane de Kurumuş Ağaçlar'da var hikaye. Ferman'a bakalım. Son kitabımız bu. Ferman, Başına Vermeyen Şehit, Veli Nimet, Nişanlılar, Kızıl Elma Neresi, Beşeriyet ve Köpek, Gurultu. Gurultu. Ferman'da da toplamda 6 tane kitap mevcut. 6 tane, 7 tane, etti 13 tane kitabımız da burada var sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Tekrar söylüyorum, abone olup ve like atmayı unutmayın. Bu 12 tane seride arkalı önlü kitaplar olarak 6 tane gözüküyor. Ama normalde 12 tane arkalı önlü olduğu için 12 tane. Yoksa 6 tane. Evet arkadaşlar, ben bunları internetten aldım. Her yaş için de uygun. Siz de alırsanız beni mutlu edersiniz ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutluyla kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ve son sözümüz de evde kal, kitapla kal arkadaşlar.